Ne güzel.
Ben İzzet Vural, Kızılcasöğüt kasabasında doğdum. 1940 doğumluyum. 7 yaşında komşunun mallarını güttüm. Okul aralıklarında köyün hızasını güttüm. 4. sınıfa geçtim, gidemedim fakirlikten. Babam yaşlıydı, hasta. Abimin biri vefat etti, biri askerdeydi, iş bize kaldı. Velhasıl bir okula gidemedik, köyün sığırını güttüm. Ondan sonra yaşımız 13-14 dedi, Uşak'a, inşaatlara, kul ocaklarına, oralara girmeye başladık. Ondan sonra devlet demir yollarına işe girdim. Orada askere gittik, geldik. Almanya isteğimiz çıktı, Almanya gittik. 35 sene falan Almanya'da kaldık. Velhasılı bu şeyi 80-90 arasında şiir yazmıştım. 250-60 tane şiirim var. Bir kitap bastım. Üzeri basılacak duruyor, aşağı yukarı iki kitaplık var diye. Kitap mı bastım, bir daha basam dedik, ama bir daha da şeyimiz olmadı. Azıcık da para suyunu çekti. Şimdi de bazı şiirleri yazıp bazı Banaz şiirlerini veriyorum burada. Gazetelere, Uşak Gazetesi'nde yayınlanıyor şiirlerim. Şiirlere başka ne diyeceğiz?